Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber bir etkinlik videosu ile karşınızdayım. Ee, bu sefer şöyle böyle böyle daha iyi oldu bak. Şimdi kameraya daha yakın direkt bakabiliyorum. Böyle de ekrana bakıyorum. Böyle de kameraya. Güzel. Ee, yine ne var ulan <laughs> diye soracak olursanız abi. Ee, ben yine sizin görüş ve önerilerinize danışmak istiyorum arkadaşlar bu etkinlik videosunda da. Kusura bakmayın, hani ne söylediğimin farkında değilim. Kapı kapalı, e, kapı burada değil, burada. Kapı kapalı, cam kapalı. Ben içeride pişiyorum sıcaktan, terden ölüyorum. Ne söylediğimin bilincinde değilim. Konumuz da tam olarak bu arkadaşlar. Yaz geldi, yaşasın tatil, yuppi, tamam. Ama sıcak. Ve arkadaşlar ben video çekmek için camı kapıyı kapatmak zorundayım. Kapıyı açık bıraksam ev ahalisinin sesi kayda yansıyacak. Camı açık bıraksam bu sefer sokaktaki bebelerin sesi kayda yansıyacak. Hani o kalın sesli, borazan sesli bebelerden ziyade şimdi bizim mahalleye şöyle ufak çaplı, uf, ufak çaplıdan kastım anlamışsınızdır abi şöyle. Ufak çaplı yeni bebeler de geldi. Yani nereden geldiler bilmiyorum ama geldiler arkadaşlar ya. Şöyle çevir abi, şöyle çevir. Heh, böyle daha iyi. Geldiler arkadaşlar ya. Bunlar da cırtlak sesli. Eee! Ulan çocukken bir bağırma şeyi vardır da bu bağırma hevesini abi bir, bir şöyle çek, yakınlaştır. Zoom ya. Allah, düşecek kamera. Dur. Sakin. Yani abi çocukken action bir durum var ya böyle, bunlar bisiklete biniyor böyle üç tekerlekli bisiklete biniyor herif. Sanki kırk yıllık motorcu, vın vın, yolları bizim bebek falan. Küçücük kızlara hava yapıyor. Ulan ben bu yaşıma geldim, altında araba var, daha o havaya erişemedim ya. Üç tekerlekli bisiklet sürüyorsun çocuk, birazcık insaf yahu. Abi üç tekerli bisiklet sürüyor. Vın vın. Samet çekil önümden lan. Ne oluyor abi? Üç tekerlekli bisikletin ben on iki katıyım be. Şöyle bebeğin kafasından tutuyorum, frenliyorum. Ne oldu? Tüm havası söndü. Neyse konumuz bu değil. Ben buraya nereden geldim ya? Ya arkadaşlar e, gerçekten hava çok sıcak ve ben kayıt yapmak için aşağı yukarı yirmi otuz dakika boyunca camı kapıyı kapalı tutmak zorunda kalıyorum. Kayıt aralarında bir oda havalanıyor. O da yetmiyor. Ben pişiyorum. Terden geberiyorum. Öldüm. Şu, şu halime bak. Sıfır yaka mı sıfır kollu mu ne? O tişörtle dolaşıyorum abi. Gerçi atlet olarak da geçiyor olabilir ama atletle kamera karşısına çıktığımı inkar etmek istiyorum da şu an. O yüzden bu tişört. Neyse. E, bir öneriniz var mı arkadaşlar? Bu sıcağa bir çare. Klima taktıramam, o kadar param yok. Ama odanın içine vantilatör sokabilirim de. Vantilatörü nereye sokacağım abi? Oda daracık bir yer ya.
Vantilatör sokamam. Klima koyamam. Onun dışında odayı serin tutmak için sizlerden bir öneri istiyorum arkadaşlar. Aklına bir fikir gelen var mı? Varsa lütfen yorumlarda belirtin. İsterseniz birazcık sohbetimize devam edelim. Bu böyle sohbet odaklı bir etkinlik videosu olsun, ne bileyim. Chrome sizi takasa davet ediyor. Bu takas isteğini kabul etmeliyim. Çok önemli bir iş teklifi aldım da adamım. Bekleyebilir. Ee, dostum teşekkür ederim sana buradan. Eğer videoyu izliyorsan yani sağ olasın. Ee, birazdan video bittikten sonra konuşuruz zaten seninle. Arkadaşlar var mı bir öneriniz ya? Hani şu mahallenin bebeleri sussa camı açacağım da mahallenin bebeleri susmuyor ya. Hani daha yedi yaşında, ne yedi yaşındası be? altı yaşındalar, aşk yaşamaya başladılar abi. Manitası var lan çocuğun, benim yok. Onun var. Ve birbirlerine anılarını anlatıyorlar. Ne anısı be? Abi ben yirmi yaşına geldim, bu kadar kız arkadaşıma anlatacak bir şeyim yok. Bebe altı yaşında. Geçen iki leopar boğazladım. Leopar? Mahallenin yavru kedilerini boğazladı, kıza ne diye anlatıyor. Geçen iki leopar boğazladım. Dostum bir dakika ya. E senin için derilerini yüzüp sana taç yaptım. Gitmiş bir milyoncudan almış. Tamam, güzel bir şey, aranızdaki aşk güzel bir şey abi. Ben karışmam, aşkın yaşı yoktur. İstersen elli yaşında bunu yapsın, umurumda değil. Ama neden bunu benim camımın önünde yapmak zorundasın? Camın önünde yapmıyor aslında. Kapının aşağısında yapıyor da böyle evde ses yalıtımı diye bir şey yok ki. Camı açtığım dakika adamın hikayelerini siz duyacaksınız abi. Düşünsenize. Ben ekrana bakıyorum böyle. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Empire Total War oynayacağız. İki saniye nefes almak için susuyorum. O iki saniyelik arada aşkım ben seni çok seviyorum ya. Geçen kartala saldırdım. Kartal? Mahallenin güvercinine sapanla taş atıyor. Geçen kartala saldırdım. Arkadaşlarla birlik olduk. O vahşi yaratığı buradan def ettik. Ama düşünsene abi, bebedeki bu atmasyon yeteneği... Atmasyon yeteneği altı yaşında varsa sen bu bebenin benim yaşıma geldiğindeki halini düşün. Benim yaşımı geçtim. on ikiye on beşe geldiğinde halini düşün. Abi adamın atmasyon yeteneğine bakar mısın? Ve herif edebiyat parçalıyor. Gözlerin gökyüzündeki yıldızlar kadar güzel. Yıldız? Sen hayatında hiç yıldız gördün mü? Görmedi bence. altı yaş çok kısa abi. Yıldız görse, görsem bile ben hatırlamam yani. Ben gördüğüme emin değilim. Belki de görmemişimdir. Ben renk körüyüm abi. Görememiş de olabilirim. Aa, kaç dakika olmuş? Ben beş altı dakikadır saçmalıyorum ya ciddi. İzleyen herkese teşekkür ederim yani bu saçmalığı. Ben izleneceğini pek düşünmüyorum da. İzlediyseniz bari bir beğeni atmayı ihmal etmeyin abi. Kadrajı al elime. Heh, şöyle. Ve şu, şu tuş. Zili kim çalıyor abi? Kapı açık. Annemler babamlar kapıda ve şu an zil... Zile basıp kaçma. Abi.
Dayak istiyor. Zile basıp duruyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bu bölümlükte, yani bu etkinlik videolukta bu kadar. Odayı serin tutmak için sizlerden öneri bekliyorum. Görüşürüz. Gidip döveceğim.